Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir hafta sonu videosunda borsa kapısında beraberiz. Arkadaşlar, sıkıntılı süreçler devam ediyor. Maalesef borsada şu anda şöyle olacak, böyle olacak, destek şu, direnç bu, şu hisse şöyle, bu hisse böyle konuşma zamanı sırası değil. İnanır mısınız? Ben dün gece saat 4'e kadar uyumadım. 4'te kadar. 4'te, 3'te Amerika İran'ı vurdu. Ortalığa baktık, sonra yattık. Belliydi zaten. Amerika fiilen bu savaşın içinde değilim, karışmayacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle edeceğim hikayeleriyle ortalığı geçiştirdi ve İran'ı yerle bir etmeye devam ediyorlar. Şimdi borsa ne olur, şu olur, bu olur. Şimdi Yahudi zihniyeti kendi kendilerini kutsallanmış, güncellenmiş, şimdiki adıyla güncellenmiş olarak görerekten kendilerini dünyanın bir üst seviyesinde gören İsrail, vaat edilmiş toprakları hikayesiyle, anısı ile, düşüncesiyle diyeyim, inançları ile, çünkü ne kadar çok insan, Müslüman öldürürse cennete gideceği dahi konuşuluyor. Böyle bir ırk, böyle bir yani mahluk diyeyim ben, dünyada yok. Şimdi <clears throat> benim güvenliğim için İran tehdit. Sen Orta Doğu için, hatta dünya için bir tehditsin. Bunu herkes biliyor ama nedense kimsenin hiç sesi çıkmıyor. Öyle bir şekilde teşkilatlandırmışlar, öyle bir sistem kurmuşlar ki <coughs> 50 yılın hesabını yapan bir İsrail. 1948, 1960, 1968 yıllarında dahi İran, Mossad'la İran ajanları birlikte çalışıp Orta Doğu'yu dizayn etmişler. Onu da araştırdım, onu da buldum. Beraber çalışmışlar. İran ile İsrail 1948-1968'de galiba arasında ajanlarla birlikte İran'da Orta Doğu'yu dizayn etmek için bir sürü dalavere dalavere çevirmişler. İran ektiğini biçiyor. Ektiğini biçiyor.
İran'da nükleer silah olsun mu? Hayır, olmasın. Ben de karşıyım. Ama hiçbir devlet sende nükleer var bana tehditsin diyerekten o devleti de vurma hakkına sahip değildir. Peki Türkiye'de bir nükleer silah var dedikodusu yayılsa İran'ın başına gelen bizim de başımıza gelecek mi? Evet, gelecek. Evet, savaşırız. İran gibi olmayız. Ama en az 50 sene geriye gideriz. Ne bir cep telefonlarını çalıştırırlar, ne bir sistemimizi çalıştırırlar, hiçbir şey yapmazlar. Hatırlar mısınız? Birkaç ay önce Mavi Dalga adı altında uydudan sistemlere bir virüs, anlayacağımız şekilde söyleyeyim, bir virüs attılar. Ve hiçbir şeyi çalışmadı. Bankalardan para çekemedik, çalışmadı. Hatta İstanbul'da yaşayanlar çok iyi bilir. Metrolar çalışmadı, metrolara inemediler. Sadece bir deneme yaptılar. Bunu en üst seviyede yaptıklarında bizim ne bir cep telefonumuz çalışır, ne bir internetimiz çalışır, ne bir bankaya gidip para çekebilirsin, ne hesaplarında paraları görebilirsin. Öyle dönemlerden geçiyoruz. Gerçekten çok sıkıntılı, gerçekten çok enteresan. Hayatımız adeta bir pamuk ipliğine elinde Yahudi Siyonistler dünyaya hakim olmuş vaziyette. Güçlü olmalıyız. Güçlü olmalıyız ki bizim de caydırıcılığımız olmalı. Güçlü olmaya devam etmeliyiz. Zayıf kaldığımız zaman anında tepemize çökecekleri belli. Düşünsenize, İran'ı yarın haritalar yayınlanmaya başladı. Üçe bölmüşler. Yanı başımızda bir terörsüz devlet diye adlandırdığımız yerleri tamamen İsrail almış ve İsrail'le komşuyuz ve bir terör devleti kurulmuş. Senaryo böyle. Hani bu İran'a İran zaten müzakerelere açığım dedi. İran'la tam müzakereler başlamak üzereyken Türkiye terörsüz devlet diyerekten PKK, YPG lav oldu ve artık silah bırakmıştı. Bunların manidar bir şekilde o olaydan sonra direkt İran'ı suçlayarak İran'ı bombalayacaklarını açık açık ilan ettiler. Ve bundan dolayı Türkiye'nin silahsız teröristlerin silah bırakmasından en çok rahatsız olan İsrail oldu.
Gazze'yi unutturmak için Gazze'ye son günlerde özellikle yabancı devletlerden de batıdan da çok büyük tepkiler geldi ve hatta bir gemi gönderdiler. O gemiyle alakalı olaraktan da onları bir şekilde susturdular. Tam artık yardımlar girecek derken Gazze'ye İran meselesini çıkartıp Gazze'yi komple unutturdular. Siyonistlerin müthiş bir zekası, müthiş bir aklı vardır. Peki biz aklımızı neden kullanamıyoruz? Sadece Müslüman devletler bir araya gelerekten İsrail'e meydan okuyamıyoruz. Neden? Çünkü ipleri zamanında Amerika'nın İsrail'in eline vermişler. Amerika, İsrail birlikte olduğu sürece dünyanın tek lideri, tek başkanı. Hani Rusya'ya o kadar Amerika meydan okudu, Avrupa meydan okudu. Sonuç elde var sıfır. Petrol fiyatları yükselmeye devam ettikçe Rusya petrolden kazandığı paralarla yaptırımlardan dahi daha fazla para kazanıyor. Dünyanın pastasını Amerika ve Rusya birlikte yiyor. İsrail'in, evet, İran birçok yerini füzelerle vurdu. İsrail'in umurunda değil. Yarın Dünya Bankası'ndan bilmem Amerika'dan ne kadar zararı var? Atıyorum şu anda İsrail'in 10 milyar zararı var diyelim. 10 milyar dolar. Yarın bir bakarsınız 50 milyar dolar para gelecek İsrail. İsrail hiçbir zaman zarar etmedi, etmeyecek. Burada zarar eden, ekonomisi bozulan, masumların, çocukların öldüğü yerler her zaman yine Müslümanlar olacaktır. Uyuyan, birlik olmayan Müslüman devletler işte böyle yok olup gitmeye mahkum olacaklardır. Bir Arabistan, Katar, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri bir araya gelmediğiniz sürece yarın aynısı sizin de başınıza gelecektir. Sadece Suudi Arabistan kınamakla yetiniyor. Sen neden kınamakla yetiniyorsun? Kınasan ne olur? Birleşmiş Milletler diye bir yer var. Birleşmiş Milletler. Bugüne kadar sadece Müslüman devlet bir yere saldırdığı zaman ahkam kesen gidip orayı bombalayan. Ama bir Yahudi, Hristiyan, Siyonist bir devlet bir yere saldırdığı zaman Birleşmiş Milletler ortada yok. Amerika elini kaldırıyor, ben veto ediyorum diyor. Hiç kimse sesini çıkaramıyor ve hiçbir şey yapamıyor. Bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Bu Amerika'nın yaptığından endişe duyuyoruz. İsrail'in yaptığını kınıyoruz diyor. Ya sen bir Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Reuters miydi neydi adında? Adı batası adını da unuttum. Aynısını Irak Kuveyt'e saldırdığında neden hemen onay vererekten 21 tane devleti toplayaraktan başına çöktün? İşte hani Cumhurbaşkanımız da diyor ya, dünya 5'ten büyüktür. İşte büyük değil. Bunu görüyoruz. Dünya büyüktür ama 5'ten büyük değildir. Çünkü Müslüman devletler bir araya gelmedi. Ya daha dün İstanbul'da bütün Müslüman devletler İslam İşbirliği bilmem neyi şunu bunu bir araya geldi. Sonuç kınamakla, şunu yapmakla, bunu yapmakla tamam tumam. Elde var sıfır. Şimdi Suudi Arabistan dese ki İsrail İran'a bir füze daha atarsa İsrail'le bütün anlaşmaları feshediyorum. Kuveyt, Birleşik Emirlikleri, Katar aynısını dese. Hadi bir tane daha atsın da göreyim. İran diyor ki İsrail bana saldırırsa ben de saldırırım. Saldırmazsa ben de saldırmam. Bana bomba atarsa ben de atarım diyor. Atmazsa atmam. Daha ne desin adam? Daha ne desin? Bunlar tamamen bir bahaneyle Amerika. Trump ne dedi? Ben dedi seçime geldiğimde savaşları bitireceğim dedi. Ya savaşları sen daha çok çıkarttın. Yazıklar olsun. Siyaset demek ki dünyada her yerde aynı şekilde gitmeye devam ediyor. Borsaya dönelim, lafı fazla uzatmayacağım. 10 dakika olmuş. Yani şu anda nakiti olan nakitte, borsada hissesi olan hissede kalması lazım. Yeni pozisyon asla açılmaması lazım. Pozisyonlar bakacağız. <coughs> İran'ı diz çöktürecekler. Endeks artı 3-4, hisseler 4-5. Ertesi gün yok ben bunu böyle yapmadım. Eksi 3-5, eksi 3-5. Yani böyle dalgalı sürecin ben tamamen anlaşma böyle imzalanmadan asla ve asla borsada bir şey olacağını düşünmüyorum. Hisse bazlı hareketler olabilir. 3-5 tanesi tavan tavan da gider. O ayrı. Onları bilemeyiz. Onları kestiremeyiz. Şimdi pazartesi endekste bir dalgalanma, bir sıkıntılı süreç olacaktır yarın. Eksi 4-5 olan hisseler, artı 4-5 olan hisseler de olabilir. Hani beklenti hikayesi var ya. Beklenti bitti. Artık yeni bir beklenti olacak mı hikayesiyle borsa hareket eder. Onun için sizlere benim yapacağımı söylüyorum zaten. %65-70 civarında borsadayım, %30 nakitteyim. %30'lu kısmımla sadece izleyeceğim. Ne zaman ki bir anlaşma yapıldı deyip imzalanırsa o zaman gireceğim. Aksi takdirde ben şu anda borsaya yani pozisyonumu koruyacağım. Yeni pozisyon açmayacağım. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Krizler Her zaman krizler borsada fırsattır. Ama krizin bittiği yeri görmemiz lazım. Pandemide gördük nerelere düştük, nereye gittik. 28 Şubat'ta gördük nereye düştük, nereye gittik. Yani birçok örnek var. Merkez Bankası'nın başkanının alınmasında gördük. Yani şimdi ayın 30'unda da bu ay sonunda da CHP'nin kurultayına haberi gelecek. Fesmedilecek, kayyum atanacak. O risk de var. Onun için bence hızlı yükselişler olursa ayın 30'una kadar hızlı yükselişler diyorum bak. Zararınızı azalttığınız zaman veya kâra geçtiğiniz zaman bu ayı CHP kurultayında görmeden asla yeni pozisyon açmak bence çok risklidir. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar beğenileri asla unutmazsanız da sevinirim. Hoşça kalın.